Mesela şimdi belki de Kali çağındayız. Belki bu dönem daha ataerkil bir dönem. Ama daha sonraki bir dönem tekrar anaerkil olacak. Yani çok tarihin öncesi yıllara bakarsak, çok eskilere, anaerkillik oldukça yaygındı. Yani çünkü eskiden kadın doğuruyordu ama onu doğurtanın, tohumlayanın erkek olduğu tam bilinmiyordu. Doğuran esastı, toprak esastı. Ne zaman erkeğin rolü keşfedildi, o zaman ataerkillik ön kaz- şey e, önem kazanmaya başladı. Kas gücü önemliydi, önem kazandı. Şimdi bakıyoruz kadınlar kendi kendine o kadar çok şey yapabiliyor ki neredeyse döllemeyi de kendi içlerinde halledecekler. O zaman görürüm ben o ataerkil düzen ne oluyor, ne bitiyor. Gerçekten erkekler giderek e, iktidarlarını ve erkekliklerini kaybediyorlar gözümde.